Çok çok tatlı söylüyorsun.
Harbi mi diyorsun lan?
Hmm.
O senin tatlılığın. Ayciku. Şu adama kalkan atalım.
Nice.
Düşünceler. Oy, ölmeyin lan.
Joshua ölme.
Kalkan geliyor lan. Ölme. Helal. Devam Isaac. Isaac double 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 buff double buff.
Çok geç kaldım. Geç kaldım.
Tuttum tuttum tuttum. Isaac gel, tanklarım ben. Isaac öldü. Koyayım senin.
Ha! Ya yeter.
Mm-mm.
Jhin. Stop playing you.
Ya koyayım, sıkıştırdım seni, tuttum. Tuttum tuttum, ensenden aldım, gel. Twitch nerede? Twitch ananı çocuğu, sen mi tutuyorsun beni?
Çek bir düz vuruş attıydı. Q atsam keserdim zaten. Abi inanılmaz. Ama kestik mi burayı?
Kesersen win bu arada. Hadi oğlum. Oy, nice.
Oynayışı gördünüz mü?
E attın, ne oldu? Hop, bunu bir ananın amına bir al bakayım. Belki ölmem. Ananı s**eyim. Kaç canım vardı? Flash atmayıp ölseydim keşke ya. Belki ölmem. Geldi orada.
Kyle yürüsene oğlum ya.
Rexy bota gelmesi gerekiyor ama ya. Gelseydi direkt kesmiştik. Mid'e falan gitti.
Get out traded bitch. Kardeşim.
Aynen toplu adam. Manyak bu adam ya.
Oo, çok iyi.
Kardeşim siz hayırdır derler adama.
T P geldi bot.
Like, I'm going in here, I think. Okay, he actually backed out. Time, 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 please! Okay. I'm out. Shen wants to flash on me.
Of of. Of of of. Yürüyemeyin.
Aa, on altı oldum. Ay, fail'e bak. Ellerim çok hızlı olduğundan oldu. Görmediler değil mi?
<laughs> Gösterdim bu arada.
Ellerim çok hızlı olduğundan oldu.
Evil Blade'i çıkamadım diye ölsem üzülürdüm de kötü değildi bence attığım flash ya.
Allah Allah. Lan ne oluyor Isaac?
Oh fuck.
Isaac.
Rogu A. Sen prosun oğlum.
İyi bari. Ne var oğlum bunlar ne lan böyle?
Gözükmedi. Gel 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 gel. Gel babana, gel babana. Gel babana oğlum. Hop. Lelelelele.
Ben fena dayak yedim.
Oo! Oy. Oy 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 oy. Rakibi ters köşeye böyle yatırdı ama ters köşeye yatırmakla kalmadı. Daha kötü şeyler de yaptı söyleyemeyeceğim.
Ne? Ne? Lan şaka mı bu?
Ya abicim ya, kimse bir şey yapmıyormuş oyunda, yemin ediyorum ya. Tek başıma oynuyorum sanki. Nesi var adamın, yavaş oynayalım kazanacağız. <laughs> X'di.
Ne yapıyorlar lan? Aha trollüyorlar topta. Aha trollüyor Rengar bu arada. Bak bak ne yapıyor? Bak bak ne oluyor? Kavga ediyorlar.
Aa.
Kavga ediyorlar. Bak bak şu an diyorlar senin ben ananı bacını, bak yazıyor bu Kong.
<laughs>
Seni oğlum bulacağım evini falan yazıyor şu an direkt. Hazır mısınız harekete chat? Bu harekete hazır mısınız peki? Evet hazır değildiniz ama ben hazır olduğum için öldürdüm, bir de red buff'ını aldım. Uf, bu hareketi neden yaptım biliyor musunuz peki?
Bayağı iyi bir hareketti.
Rengar'ı tilt etmek için. Rengar, ay ne Rengar'ı? Wukong iyice sinirlensin diye. Bak bak şu an sövüyor sövüyor. Söv oğlum söv. Bak durdu, lane'in ortasında durdu, sövüyor.
Yerinde durarak yazı yazıyor adam.
Evet evet. Anasına bacısına yedi ceddine sövdü şu anda direkt. Bak o kadar çok sövdü ki kavgayı kızıştırdık.
Gel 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 gel, oynadık oynadık burayı, gel. Halle beni, halle beni.
Ölmeyeceğim adı. Ne kadar daha vurmam lazım be? Tamam öldürdük. Base'i koydum. Aa, aa, hayır, hayır. Kör attı oraya.
Şu adama bir Q atmak istiyorum ya. Aha. Buna dive atsak ne olur lan burada? Ölür müyüz? Tamam. Yani bu kadar berbat oynanırdı.
Ne yapıyor burada? <laughs> Okey. Ah fuck. <laughs> Güzel güzel cheese ya. <laughs>
Ultimi beklersek burayı oynarız bu arada. Tamam, böyle de oynarız. Hadi.
Derken ve çok uzatmadan günün sözünü hemen sizlere bırakıyorum. Sonra çekildim bir kenara, seyrettim olan biteni chat. Baktım kimde ben ne kadarım, kim bende ne kadar kalmış. Devam. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?